Yaklaşık 7 ay önce Rize'de bulunan Karacabey Barınağı'na teslim edilecekken burada yaşayan fotoğrafçı Cemal Gülas'ın girişimiyle kendisine teslim edilen, sonra onun elinden süt içerek büyüyen yavru ayı datvi gündemden düşmüyor. Gülas, Datvi'nin Karacabey Rehabilitasyon Merkezi'nde bir açık hava hapishanesinde ölümü bekleyeceğini söylüyor. Onu geri istiyor. Ayrıldığı ortamın onun için daha sağlıklı olduğunu düşünüyor. 24 Artı'dan Yavuz Harani, Datvi'nin bugünkü yaşam koşullarını yerinde inceledi. Yani Karacabey Ova Korusu Ayı Barınağı'na gitti ve buranın başında olan Profesör Doktor Nilüfer Aytuğ'dan Datvi'nin rehabilitasyon süreciyle ilgili bilgi aldı. Hem de barınağın koşullarına bakma fırsatını buldu.
Datvi'nin yeni yuvası Karacabey Ova Korusu Ayı Barınağı 1995'te dansçı ayıların rehabilitasyonu için kurulmuş. 28 dansçı ayıya zamanla öksüz kalan, yaralanan veya insanlar tarafından büyütülmeye çalışılan ayılar eklenmeye başlamış.
Sadece insan elinden yemek yemeye alışıyorlar ve gene köylerden yiyecek bulmaya çalışıyorlar. İnsanlardan korkmadıkları için, ama insanlar onlardan korkmamaları gerektiğini bilmiyorlar. Çünkü cüsseleri çok iri. Ayağa kalktıklarında bir insanı rahatlıkla tedirgin edebilecek büyüklüğe ulaşıyorlar. Ve sonuçta ne yazık ki korkan insanlar onları vurabiliyorlar. Yani aslında datvi burada koruma altında. Onun yaşamı tehdit altında olabilirdi geldiği ortamda kalsaydı. Bu yıl değilse önümüzdeki yıl.
110 dönümlük bir alana yayılan barınakta şu an 61 ayı yaşıyor. Datvi şimdilik tek başına bir barınakta kalıyor. Bunun başlıca nedeni diğer ayılara nazaran çok küçük olması. Ayrıca datvi insanlardan değil ayılardan korkuyor. Bu nedenle Datvi'ye özel bir sosyal rehabilitasyon programı uygulanıyor.
Ama bence Datvi'nin en büyük problemi insani anlamda sosyalleşmiş olması. Yani insana o denli alışmış ki ortamda insan olmadığında keyfi çok yerinde olmuyor. Şimdi en sakin yavru Poyraz'la karşılaştırmaya çalışıyoruz. Poyraz alana girip biraz daha normale yakın davranışlar sergileyebiliyor. Ortamı kokluyor. Oyalanması için koyduğumuz şeylere ilgi gösteriyor, yiyeceklere. Ama datvi Poyraz'ın yaklaşmasına bile tahammül edemiyor.
Profesör Doktor Aytuğ, Datvi'nin rehabilitasyonunun uzun ve zorlu bir süreç olacağını söylüyor.
Datvi artık 9-10 aylık ve 9-10 aydır insan elinde ve ayı yavruları ilk yetilerini 2 yaşına kadar annelerinden alıyorlar. Eğer anneleri yoksalar çok özel bir rehabilitasyon sürecine tabi tutuluyorlar ki geri dönüşteki başarı da çok yüksek değil. Çok özel bir gayret istiyor yani. Ama datvi için yurt dışındaki arkadaşlarımla, bilim adamlarıyla da görüştüğüm kadarıyla sanki o olasılık hemen hemen yok olmuş gibi.
Komşuları Datvi'den biraz daha büyük ama onun gibi öksüz ayılar. Poyraz da insanlar tarafından büyütülmüş. Diğer ayılarla bir araya gelecek kadar ilerleme sağlamış. Ama o da Datvi'ye benzer şekilde zaman zaman tırnak emme gibi davranış bozuklukları gösteriyor.
Gelin konuya girmiyorum.
Umut annesiyle birlikte avcılar tarafından vurulmuş. Annesini ve gözlerini kaybetmiş. Ama yavaş yavaş diğer kör ayılar gibi normal bir hayat sürmeyi başarabilmiş. Datvi bugünlerde saman balyaları arasına gizlenmiş yiyecekleri bulmayı öğreniyor. Zamanla Poyraz ve diğer ayılara alışması bekleniyor. Bunun için her gün bir kez kısa süreli denemeler yapılıyor. Karacabey'de eski sahipleri tarafından kör edilmiş veya çenesi kırılmış dansçı ayılar doğaya geri dönüş noktasından çok uzaktalar. Annelerini birkaç aylıkken kaybetmiş, köylüler tarafından büyütülmüş veya avcılar tarafından yaralanmış ayılar da öyle.
Evet. Şu anda tüy değiştiriyorlar.
Çünkü yine de buradaki ayılar tehlikeden uzak, bakıcılar tarafından gizlenen yiyecekleri bulmaya çalışarak doğala yakın bir yaşam sürebiliyorlar. Geniş arazide kış uykusuna hazırlanıyor, tüy değiştiriyorlar. Karacabey Ova Korusu Ayı Barınağı'ndaki akademisyen ve bakıcıların en önemli dileği bir gün Datvi'yi de onların arasında görebilmek.